Neşkom ellerine sağlık. Pişmeden görüntüsü daha şimdiden güzel. Sevenler.
Beğendin mi?
Evet, çok güzel görünüyor. Fırına veriyoruz şimdi.
200 derecelik fırına 20 dakika.
Heh. 200 derece. Aa, çabuk pişiyor Neşko.
Evet. O yüzden diyorum ya sana. <laughs> Anne yapamayacağım.
Ha, ben hemen başlayayım tamam bulgur pilavına. Adana kebabın yanına şimdi bir de bulgur pilavı yapalım. 2 tane soğan doğradım, 2 tane acı biber. Kavuruyorum. Salçam, tuzum. Suyum kaynıyor. Bulgurumu yıkadım. Domateslerimi de Neşko doğruyor. Kebap pişerken pilav da olsun. Karabiberini, nanesini de kattık. Şimdi suyunu katalım. Her zamanki gibi ölçü yok bende. Pilavımı da ölçüsüz yaparım. Bulgur pilavımı da. Üzerine çıkacak kadar su koyarım. Şöyle bir karıştırırım. Suyunu koyduktan sonra dibine yapışan var mı? Az biraz daha ilave edelim. Bulgurum çok. Heh, çocuklar geldi. Açacağım mı Neşko? Evet. Pilavımı pişmeye bırakıyorum. Adana'da pişiyor. Adana kebap da pişiyor. Misler oluyor misin mutfağında. Evet, dumanı tüten mis gibi Neşkom'un Adana'sı. Şuraya bakın, görüntüye bakın, aziz Allah diyelim, aziz Allah efendim. Bulgurlarımız da oldu. Bunları da tabaklara koydum. Neşkom soğan, domates doğradı. Oğlum da lavaş aldı. Şimdi servis oluyor. Hadi bakalım. Neşkom.
Parçalamadan
Evet.
koyalım.
Benlik değil yalnız. Hiç değil. Ben et yemediğim için maalesef. Bulgurumu yerim.
Nasıl senlik değil bu anne, bu yenmez mi?
Tabii yiyemem ben Neşko. Keşke yesem.
Bu nasıl yenmez be anneciğim, görüntüye bak.
<laughs> Domatesini de koy istersen.
Koyacağım domatesini. Elle koysam olur mu?
Koy Neşkom, elle doğradın zaten.
Tamam.
Heh. Burada çekeyim de balkon karanlık ya. Balkonda görükmez.
Bak bakalım.
Yani, evet Neşkom, canı çekenler yapsın. Neşkom'un elinden mis gibi. Neşkom'a göre Adana, <laughs> Aykut'a göre Urfa.
Ya şimdi acısız olunca Urfa, çocuk haklı.
Öyle mi oluyor?
Tabii canım, acısız Urfa.
Aynısını yapıyorlar.
Aynısını yapıyorlar. Acılı olunca Adana.
Buna acı katsaydın yani. Acısı eksiktek.
Tabii.
Neşkom da çocuklar için katmadı. Böyle misal gibi.
Ama bence 10 numara 5 yıldız.
Anneannen de yer, anneannen de sever böyle şeyleri.
Evet.
Ben bir tek nasıl kimseye çekmemişim.
Biraz anne ben koyarken parçaladım yalnız.
Olsun.
Koyarken oldu.
Evet. Ne fark eder?
Hiçbir şey fark etmez.
He. Yani sen şimdi. Annen gene sen yiyeceksin diye acı koyma diye ben anneannem. Yemeyeceğim diyor Neşko.
Ben beslerim onu.
Ben şimdi tabakları başlayayım o zaman.
Dur bir dakika, başlama.
Hepsi bitsin de öyle. Çekeyim onları son kez.
Domates doğrayacağım ben anne.
Doğrayayım. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Harikasın. Her zamanki gibi. Yaptı evladım gene misleri. Şimdi bunları masaya götürelim. Çoluğum çocuğum hep birlikte yesin.
Ayran bardağı var.
Yukarıda. Burada. Evet, masamız hazır. Şuraya bak. Neşkom'un eline sağlık. Hadi bakalım. Anneciğime, çocuklarıma, herkese afiyet olsun. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyoruz. Biz yemeğimizi yiyoruz. Nasıl olmuş?
Çok güzel.
Çok güzel.
Eline sağlık.
Neşkom'un eline sağlık. Beğendiniz.
Eline sağlık.
Evet.
Ekmek.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun.
Anne ayranı şuraya koyacağım iki dakika.
Heh. Tamam.
Ekmek. Apo istiyorsun anneanne. Ekmek isteyen.
Evet, oğlum geldi. Ona da babasının amcasına da gönderdik. Adana'da. Yesin onlar da bakalım.